Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki Blackpink bu sene gerçekten çok aktif. Birçok kez konser verdi, Coachella'da performans gösterdi, Jisoo yeni şarkı çıkardı ve bununla da kalmayıp Lisa ile Taeyang 25 Nisan'da yeni bir şarkı çıkarıyorlar. Yani yaklaşık 5-6 gün sonra Lisa ve Taeyang'ın şarkısını dinleyebileceğiz. Biliyorsunuz Taeyang Blackpink çıkış yaptığından beri Blackpink'le arkadaş ve sanırım bu yüzden Lisa ile Taeyang işbirliği geliyor.
흔들어라 발목 된 것처럼 뛰어봐라 발목 된 것처럼 발자국 듯이 흔들어 다 같이 노래 불러.
Lisa ve Taeyang'ın yeni çıkaracağı işbirliği şarkının adı belli oldu ve posteri yayınlandı. Şarkının adı Shang. Şarkı için bağımlılık yarattığı söyleniyor. Bence şarkı mükemmeldir. Şarkıyı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizler konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.